وصحبه أجمعين.
Ve biliyorum, şu an sarf edeceğim sözlerin hiçbiri onun hayat sözü kadar kuvvetli olamayacaktır.
Nisan tamam.
Servet Yağmur görevini her şeyin üstünde tutup bütün karanlıkların üstüne cesaretle gitmesini bilmiştir.
Yapma.
Onun ayrılığı hepimiz için acı bir kayıptır. Başta kızı ve oğluna olmak üzere bütün çalışma arkadaşlarına ve milletimize başsağlığı dilerim.
Başın sağ olsun Nisan. Hepimiz için acı bir kayıp.
Başınız sağ olsun. Kaan.
Başımız sağ olsun Nisan. Bir ihtiyacınız olursa...
Ben kendimi çok yorgun hissediyorum. Yani
Anlıyorum. Bir süre dinlenmek istiyorsun. Hastaneyi dert etme. Başhekimle konuşurum.
sağ ol.
Hadi canım.
Ne diyeceğimi bilemiyorum Nisan Hanım. Babanız çok değerli bir insandı. Emir de bize emanet. Gözünüz arkada kalmasın.
Sağ ol.
Sizi biraz yalnız bırakayım.
Emir, istersen birkaç gün benimle kal bak. Hocaların anlayış gösterecektir. Ya da sen bilirsin. Ne bileyim hafta sonu gelirsin. Kardeş kardeş birlikte vakit geçiririz ha? Ne dersin? Emir, konuşmayacak mısın benimle? Emir lütfen ne olur ne olur ne olur gözlerime bak. Babamız öldü Emir, yani birbirimizden başka kimsemiz yok artık. Sen ve ben. Biz birbirimize tutunmak zorundayız. Zorundayız. Emir ne olur ablam dur. Of.
Hiç ağlamadık ha yani tek bir damla gözyaşı bile dökmedi.
Merak etme Nisan. Zamanla toparlayacaktır.
Asıl sen kimsin? Sen miydin evlat? Nasıl oldun?
Hala hiçbir şey hatırlamıyorum.
Boş ver evlat. Bazen unutmak en büyük nimettir. He, dur biraz. Seni bulduğum zaman montunun cebinden bunlar çıkmıştı. Heh, tıngırdadı namussuzu.
yirmi dört on iki merkez. yirmi dört on iki merkez. Ömerli bölgesinde yedi yüz olayı. Tekrarlıyorum. Ömerli bölgesinde yedi yüz olayı.
Yedi yüz. Bu bomba demek.
Sayın seyirciler, şu anda aldığımız bir son dakika haberini veriyoruz. Arkadaşlarımın bildirdiğine göre Ömerli'deki boş bir arazide büyük bir patlama meydana geldi.
Beyaz bir minibüste meydana gelen patlamada iki kişinin hayatını kaybettiği tespit edildi. Patlamanın önceki günlerde meydana gelen bombalama olaylarıyla ilgili olabileceği belirtilirken polis bu konuda geniş çaplı bir inceleme başlattı. Emniyet güçlerinin konu hakkında akşam saatlerinde resmi bir açıklama yapması bekleniyor.
Nasıl bildim ben bunu?
Patlama sonucu hayatını kaybedenlerin ise tam olarak kimlik tespiti yapıladı. Şimdi elimize olay yerinden ulaşan ilk görüntüleri sizlere aktarıyoruz.
Neyse evlat. Ben çıkıyorum. Kulübe sana emanet.
Bu telefona er geç düşeceğim belliydi. Yazık. Çok şey kaybetti.
Kemal nereye